Ve ilk dönüşlerde baktık ki Ümre orada daha henüz vaka yok. Ne zaman ki Suudi Arabistan'da ilk vaka çıktı.
Yani bütün bu dönenlerin taraması yapıldı. Doğru mu anlıyorum Ateş Hocam? Yani daha önce giren on beş bin ümre ziyaretçisi var.
Tabii ki, tabii şöyle yapıldı.
Hepsinin taraması yapıldı. Doğru anlıyorum, öyle mi?
Tabii kesin, kesinlikle şöyle yapıldı. Uçakta, uçakta Türkiye'den uçak boş giderken doktor arkadaşlarımız bir veya iki doktor, iki veya dört hemşire gitti yoğunluğuna göre. Ve o kişiler uçağa binerken uçakta o kişilerin değerlendirmelerini yaptılar. O değerlendirmeler yapılırken de en ufak şüphesi olanlar inişte ayrı şekilde değerlendirildi. Tekrar muayene edildi, hastanelere alındı ve testleri yapıldı.
Ben bu ayrıntıyı bilmiyordum mesela.
İlk gelenler böyleydi.
Taahhütname imzaladılar.
Ama ve o dönemde şöyle söyleyeyim, daha Suudi Arabistan'da vaka yoktu.
Yapıldı.
Ama ne zaman ki ne zaman ki Suudi Arabistan'da vaka görüldü, vakalar çıktı. Ondan sonra Ümre'den gelenlerin direkt karantinaya alınması gündeme geldi.